Gece uzun gelir bazen. Uykular kaçar, dertler susmaz. Birikir içte kelimesiz fırtına. İç çekersin, kimseler duymaz. Ama bil ki dostum, ne olursa olsun geçer. Bir söz kırar yüreğini. Beklediğin gelmez, umutlar solar. Aynaya bakarsın, tanıyamazsın kendini. Bir gülüş özlenir, yıllar alır. Ama inan, en derin yara bile zamanla geçer. İçin yanar, susarsın. Dost sandıkların sırt döner. Hayat sırayla alır sevdiğini. Sırtında yılların yükü, dizlerinde sızı. Ama yüreğinle fısıldarsın, geçer. Çocukluk düş olur, gençlik rüzgar. Bir bakarsın aynada ak düşmüş saçlara. Her asla unutamam dediğin gün bir fotoğraf olur eski bir albümde. Her şey ama her şey vakti gelince geçer. Ve sonra bir sabah güneş doğar, serin bir meltem eser. Bir çiçek açar kaldırım taşında. Bir çocuk gülümser, içini ısıtır. İşte o an anlarsın, en karanlık an bile geçer.